Silivri Belediyesi'nin başlattığı kentsel dönüşüm hamlesinin ilk adımı Varnalı konutlarında yıkım gerçekleştirildi. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz da çalışmalara bizzat katıldı.
Evet arkadaşlar, yıkıma başlayabiliriz.
SİLİVRİ'DE kentsel dönüşüm hamlesi devam ediyor.
Yıkım başlamak üzere. Binada canlı kalmasın. Binayı boşalt.
Son olarak yedi blok altmış sekiz daireden oluşan kırk yıllık yapının yıkım işlemi gerçekleştirildi.
Başkanımıza açtık derdimizi. Başkanımız bize sağ olsun çok yardımcı oldu. Hemen ele aldı zaten bu konuyu.
İnşallah ta- tamamlanıp bitirirse biz de mutlu memnun oluruz tabii ki.
Belediyemizden dediğim gibi Allah razı olsun öncülük yapacak. En azından can güvenliğin olacak, sağlam bina olacak.
Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz çalışmaları yerinde inceliyor.
Biz Silivri'de göreve gelirken önce insan dedik. Her konuda, her konuda insanı öne koyduk, insanı önceledik. Ee, ve insan odaklı, metrekare hesabı olmayan, rantın hesabının yapılmadığı, belediyenin de kar amacı gütmediği bir kentsel dönüşüm hamlesine nasıl omuz veririz diye düşünmeye başladık. Ee, bugün arkamızda gördüğümüz kırk yılı aşkın bir e, yapı stoğu var. Varnalı Konutları diye bütün Silivri'nin bildiği e, konutlardayız. E, buradaki yapı stoğunun ne halde olduğunu anlatmama gerek yok. E, çok kötü durumda. Silivri Belediyesi SİYTAŞ aracılığıyla, kendi şirketi aracılığıyla Kiptaş gibi, TOKİ gibi Silivri'de kentsel dönüşüm hamlesini başlatacak.
Yeni konutların inşasına yönelik hazırlıklarsa sürüyor.